Aman efendim, hoş geldiniz. Ay ne zahmetler, buyurun efendim.
Ah ne güzel. Kılavuz Safinaz da burada.
Aa, olmaz mıyım? Buyurunuz Aliye Hanımcığım.
Çam sakızı çoban armağanı.
Ah ne zahmetler, buyurun efendim. Buyurun, buyurun, şeref verdiniz.
Namahrem var mı?
Yok yok, rahat olun.
Hacı Baba nerede ayol?
Hacı Baba namazda. Birazdan gelir inşallah. Buyurun.
Aç gözünü Safinaz, bu işi beceremezsen gözümden düşersin ona göre.
Aa, aşk olsun Rukiye Hanımcığım. Evelallah, evelallah. Buyurun efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aliye Hanımcığım buyurunuz. Siz de şöyle buyurunuz efendim.
Kızınız neredeler?
Ha, halası hastalanmış efendim. Üzerinize afiyet. Esasında Hacı Baba ile birlikte gideceklerdi. Lakin sizin geldiğinizi işitince bir bak da gel kızım diyerekten onu yolladı.
Ay bizdeki de kısmet işte. Ya şimdi Hacı Baba kızı bize vermezse?
Bana kalırsa Safinaz bir şeyler biliyor da bizden gizliyor.
Aa Rukiye Hanımcığım, aa <laughs> vallahi öyle değil, vallahi.
Rukiye haklı. Görücü gelinen kızı halaya göndermek, görücüye gelene de bir hoş geldin dememek biraz aşırı olmadı mı?
Aman efendim, bekleyiniz efendim. Aa, benim de bir bildiğim var elbet. Benim de bir bildiğim var.
Yok yok, bu iş kötü. Kısmet işte. Ben anladım. Hüsrev'im de şimdi çok üzülecek. Ne yapalım? Hadi kalk Rukiye.
Destur var mıdır yahu? Sen çık.
Ah, nasılsınız efendim? Afiyettesiniz inşallah.
Sizi gördüm bir hoş oldum hanımlar. Kuşum azadı. Elhamdülillah pek dik. Pek dik bir adamdı rahmetli babam. Pek dik. Biz bu konuya nereden geldik?
Babanız?
Oh! Babamı hatırlatmanız çok iyi oldu. Çok iyi oldu hatırlatmanız babayı. Onun sayesinde usulüyle, fenniyle öğrendim. Kemanı şöyle bir eline aldı mı? Çalmaya başladı mı kafesteki kuş bir öter, bir öter, bir öter. Sonra da baygınlık geçirirdi. Sebebi ziyaretiniz.
Efendim, bendeniz Süloğlu'nun zevcesi Rukiye. Yoldaşım da Hüsrev Efendi'nin annesi olup...
Hele!
Yani Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istemeye geldik.
Oğlumuzun kuşu var mı?
Kuş.
Kuş. İş.
Kuş beslemeyiz efendim.
Bir şey sormam icap eder. Kocanız muhteremin kuşu var mı?
Sizlere ömür efendim.
Oh ne ala. Size bir şey olmamış. Kuş diyorduk.
Ah, Rüstem geldi Hacı Baba.
Ne? Hacı Baba mı?
Hacı Baba paşanın adada oturan kardeşi. Ay bre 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 ne sert adamdır, ne sert adamdır.
Hürmüz'ün yanına çıkarım.
Ayol dur sen gel benimle, namahrem var. Gel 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 gel.
Demek kılavuz karı. <laughs> Nereden tanır beni? Diverden hemencik Rüstemcik geldi diye.
Ayol konakta paşaya kim hizmet eder, karısına kim bakar, onların heriflerinin adı nedir medir filan hepsini merak eder. Ay ne meraklı adamdır, ne meraklı adamdır. <laughs>
<laughs> Vay be! Ben pek sevdim bu Hacı Baba'yı ya. Tıkır tıkır fıkır fıkır adammış bu ya.
Vallahi öyle.
Söyle ona istediği zaman benimle tanışma imkanı vardır yani. Öyle söyle.
Mestan kıçı görünmez pastan. <laughs>
Oğlunuzun nesi aşkın?
Oğlumun işi başından aşkın.
Başı açtı mı kanadı da çırpar tabii.
Tababet ilmiyle uğraşır. Beyazıt'taki itfaiye tabyasında tabiptir.
Ne tababeti? Ne tababeti? Ben kuşuma tababeti zinhar değdirtmem. Tababet nedir? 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 Nedir?
Yani şimdi kızınızı vermiyor musunuz?
Ne münasebet. Hayırlara vesile olur inşallah, verdim gitti.
Ay çok sevindim. Amin amin.
Allah ikisini de utandırmasın efendim.
Utandırmasın efendim, sizi de utandırmasın efendim. Hele siz ve ben hiç utanmayalım. Yani.
Oğlumuz da gelip elinizi öpsünler.
Hemen gelsin öpsün, siz de öpün. Hatta siz sık sık gelin. Daha yakından görüşürüz, kaynaşırız. Ben size kuşumu gösteririm. Kafesten çıkışını gösteririm. Gider gelir, gider gelir, gider gelir, gider gelir. Safinaz! Safinaz!
Dur kadınlar çıkıyor, ben onları bir yolcu edeyim. Sen burada bekle, tamam mı?
Beklerim orada. O ne be? Göt bu. Ti.
Safinaz! Hürmüz'e söyle kahveleri getirsin.
Geldi mi ki halasından?
Kuşlar haber verdi, gelmiş, inanmazsan git de bak.
Çocuk büyütmek ne zordur değil mi efendim? Çocukları yuvadan uçurunca ay insanın gönlü karışıyor doğrusu.
Ben yuvadan uçanları geri getirmesini bilirim.
Nasıl?
Analarını kafeslerim.
Aa,
Kuşların. Onlar da gider gelir, gider gelir, gider gelir. Nasıl güzel değil mi? Keman da çalarım.
ay çok şeker bir yaren bu. İçim kaynadı. Şöyle yanağından tutayım.
Kahveleriniz efendim.
Kızım, yüzünü niye kapadın öyle?
Yoksa burada namahrem mi var?
Ha?
Ağzı bir kuş yuvasıdır. Gözleri de kandil ışığına dem çeken bülbül.
Hacı babam bizim mahallede görücüye çıkıldığında yüz kapamanın bir gelenek olduğunu söylüyor efendim.
Ama görücü görmeden olur mu? Değil mi ya?
Asıl görmeden olur efendim. Ökse şöyle yavaşça kurulur.
Efendim?
Uzat.
Hacı babam iki gönlün birbirinin tuzağı olduğunu söylüyor efendim. Beğenen beğenmiş demeye getiriyor.
Beğenen beğenmiş. Beğenmiş kime ne?
Kime ne?
Oh.
Biz gidelim artık.
Yine geliniz. Bizi kafesi demgahımızda bir başımıza komayınız. Gönlümüz sizinle azatlık bulur. Aklımız feraha kavuşur.
Hayırlı olsun.
İnşallah, inşallah.
Allah tamamına erdirsin. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık Ali Hanımcığım. Selametle. Ay. Allah'ıma bin şükür.
Kız oldu işte.
Oo, hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Ay iyi de niye bu kadar sevinçliyiz anlamadım. Bir koca daha diye mi? Hayır, bir koca diye. Sen şu külhanı yaksan da bir sular kaynatsak. Hüsrev gelecek. Ben şöyle bir güzel süslensem.
Ay. Oo.
Ama sözü mü olur? Hem bir de mangalı yakayım da bir kahve içelim. E madem seni verdik, bu akşam yemekleri hazırlamak benden.
Oo. Kız gel, ben sana mangalı göstereyim. Mutfakta az işim var benim. Gel. Gel. Sana yine işim düşebilir. Arada mı bulayım seni, tamam mı?
Oo.
Al bakalım.
Eyvallah. Düşebilir. Lakin benim de sana bir işim düşebilir.
Nasıl?
Senin kayınpederin olacağım ben.
Hadi sen çabuk git. Bak Hacı Baba seni görürse vallahi akşama kalır. Bir ay yanından ayrılamazsın. Hadi hadi hadi.
Ne? Bir ay mı? Yok tamam ben giderim.
Tabii. Heh.
Bu arada Hürmüzcağızıma bir zahmet söyleyiver be. Safinaz Hanım. Bana bir keşkek yapıversin akşam.
Keşkek tamam oldu söylerim. Hadi selametle. Hadi bakalım. Maşallah sana. Selametle. Hadi selametle.